Kıymetli kardeşlerim, dört buçuk yıl önce göreve başladığımızda Dulkadiroğlu ilçemizin birçok eksikliği söz konusuydu. Ve her geçen gün bu eksikliklerimizi önce altyapıdan başlayarak yol, üst yapı, sosyal tesisler ve neticesinde bu dört buçuk yıllık zaman içerisinde ilçemizin bir yerden bir geldiğini, bir yere geldiğini tüm mahallelerimizde, kırsal alanlarımızda, en ücra mahallelerimizde dahi vatandaşlarımız görmekte. Bu mahallemizde de altyapı ile ilgili, suyla ilgili sorunlar vardı. Bunları kaskimiz giderdi. Arkasından biz buraya girdik ve her tarafını kilit parkeyle donatarak vatandaşlarımızın tozdan, çamurdan kurtulmasını sağladık. Akabinde bu az önce de geldiğimiz ana yolda büyükşehirimiz bir beton asfalt çalışması yaptı ve şehir merkezinden buraya iyi standartlarda çok kısa zamanda gelme imkanımız çok şükür şu anda mevcut. Tabii bunlar kafi değildi, artık bu sosyal tesislerin talebi söz konusuydu. Biz de bunları yapmaya başladık. Bu sosyal tesislerimiz yaklaşık dört yüz metrekare kapalı alana sahip, iki tane büyük salonu bulunan, içerisinde lavabo, mescit, kütüphane bulunan, muhtarlık ofisi bulunan bir tesisimiz. Bunlardan on beş tane yapıyoruz. Bu onuncusu, beş tane de açılışa hazır tesisimiz var. İnşallah iki tane daha da inşaatına başlamadığımız tesisimiz mevcut. Bu tesislerle de bu bölgedeki vatandaşlarımızın düğün ihtiyaçlarını, taziye ihtiyaçlarını, muhtarlık ofisi olarak kullanacakları yer, bu mahallemizdeki gençlerimizin etüt merkezi olarak, ders çalışma olarak kullanabilecekleri alanlar bunun içerisinde mevcut. Bunun dışında üniversitemizle, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, müftülüğümüzle işbirliği içerisinde buralara çeşitli görevlendirmeler yapıyoruz ve buralarda gençlerimize, hanımlarımıza, öğrencilerimize, tüm mahalle halkımıza da çeşitli sosyal etkinlikleri de burada yapma imkanımız, bilgilendirme toplantılarını yapma imkanımız, Tarım İlçe Müdürlüğümüzün çiftçilikle alakalı çeşitli etkinliklerini, bilgilendirmelerini, toplantılarında burada yapma imkanımız inşallah mevcut. Zaten yaklaşık bir, bir aydır da burası kullanılmakta. Düğün olarak bu meydan kullanılmakta. Taziye olarak da inşallah e, kullanılacak burası. Vatandaşlarımızın bir toplanma merkezi, aynı zamanda muhtarlık ofisi. Dolayısıyla bu kırsal mahallemizin her türlü ihtiyacını karşılayacak bir mekanı da burada oluşturmuş olduk. E, katılımlarınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah bu tesisimiz bu mahallelerimizde, bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın hayat standardına, e, şehircilik anlayışına katkı sunar diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
iki bin dörtte biz ne dedik? Yerel kalkınma başlıyor dedik.
iki bin dokuzda ne dedik? Marka şehirler dedik. iki bin on dörtte ne dedik biz? Demokrasi, insan ve şehir. Peki şimdi iki bin on dokuzda artık şehirlerimizin altyapı sorunları çözüldü. Şehirlerimizin fiziki sorunları çözüldü. Şehirlerimizin artık daha çok kültür, sanat, çevre, spor, sosyal etkinlik, yani insanımızın gelişmesine katkı sunacak hizmetleri artık daha çok ön plana çıkaracağız. Ben hep şu örneği veriyorum. Altyapı yatırımlarına çok para harcadık. Mesela bir ulaşım altyapı yatırımı, ama örnek vereceğim. Şimdi biz Kahramanmaraş Göksun yoluna ne kadar para harcadık? Yaklaşık iki buçuk kat trilyon para harcadık. Şu geçtiğimiz on altı yılda Türkiye'nin sağlık altyapı sorunu çözüldü. Eğitim altyapı sorunu çözüldü. Ulaşım altyapı sorunu çözüldü. Bilgi işlem altyapı sorunu çözüldü. on altı yılda. Peki diyorlar ki bunları diyorlar bizim verdiğimiz vergilerle yapıyorsunuz. Doğru. Peki iki bin ikiden önce bu millet vergi vermiyor muydu? iki bin ikiden önce verilen vergiler nereye harcanıyordu? iki bin ikiden önce bu altyapı sorunları niye çözülmüyordu? Ha, şimdi biz bu altyapı sorunlarını çözdük Allah'a şükür. Eğer iki bin ikiden önce bu altyapı sorunları çözülmüş olsaydı biz bu iki buçuk kat trilyonu nereye yatıracaktık? Altyapıya değil de insana yatıracaktık. Bizim en çok insan kaynağımıza yatırım yapmamız gerekiyor. Çünkü yirmi birinci yüzyıl insan kaynağının kalifikasyon açısından, donanım açısından, deneyim, bilgi, tecrübe, zihinsel altyapı açısından en yüksek olan ülkeler kazanacaklar yirmi birinci yüzyılda. yirmi birinci yüzyıl insan zihninin, insan tecrübesinin, insan deneyiminin, insan birikiminin ve değerler sisteminin yüzyılı olacak. O yüzden biz ne yapıyoruz? Evet, altyapı yatırımlarımızı tamamlarken tabii ki insanımıza da yatırım yaptık. Ama artık altyapı yatırımlarını bitirmiş Türkiye bundan sonra daha çok insana yatırım yapacak. Ve daha çok çocuklarımızın teknolojiyle buluşması. Şimdi İstanbul'da Teknofest yapılıyor. Belki bilginiz vardır. Şimdi çocuklarımız Teknofest, Teknoloji Festivali'nde teknolojiyle buluşuyorlar. İnovasyonla buluşuyorlar. Ar-Ge ile buluşuyorlar. Ve yirmi birinci yüzyılın e, gelişim yeteneklerini nasıl kazanabilirler? Bunları düşünüyorlar.
Dün Milli Eğitim Bakanımız iller, e, il başkanları toplantısında bir sunum yaptı. Güzel bir şey söyledi. Dedi ki biz çocuklarımızı geleceğe fırlatıyoruz dedi. Ay'a roket gönderirken ayın bugünkü bulunduğu konuma roketi göndermezsiniz. Roketi nereye gönderirsiniz? Roketin ulaştığı zamanda ay hangi konumdaysa roketi oraya gönderirsiniz. O yüzden çocuklarımızı nereye fırlatıyoruz? Nereye gönderiyoruz biz? Geleceğe gönderiyoruz. Hazreti Ali Efendimiz ne buyuruyor? Çocuklarınızı kendi içinde bulundukları, bulunacakları zamanın şartlarına göre büyütün. O yüzden bizim çocuklarımızın iki bin yirmi üçün, iki bin elli üçün, iki bin yetmiş birin şartlarına göre bugün eğitilmesi gerekiyor. O yüzden liderimiz, Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi üç diyor, iki bin elli üç diyor, iki bin yetmiş bir diyor. Türkiye on altı yıl önce iki gün sonrasını göremezken bugün Türkiye iki bin elli üçü konuşuyor, iki bin yetmiş biri konuşuyor hamdolsun. Ama birileri ne yapıyorlar ısrarla? Birileri ısrarla Türkiye'nin gelişimini, Türkiye'nin büyümesini adeta bilinçli olarak bir kara propagandaya kurban etmeye çalışıyorlar. Ya Türkiye'nin borcu gayri safi milli hasılasına göre yüzde yirmi sekiz. Maastricht kriterlerine göre bu oran yüzde altmış üç. Yani Maastricht kriterlerinin Türkiye'nin borcu çok altında. Türkiye'nin cari açığı otuz milyar dolarlara düşmüş. Türkiye ekonomik dinamikler açısından son derece güçlü. beş nokta iki büyümüş. Daha önce yedi nokta dört büyümüş. Şimdi siz dolarizasyon üzerinden, döviz üzerinden Türkiye üzerine ne yapacaksınız? Bir kur atağı gerçekleştirip Türkiye'nin ekonomisine saldıracaksınız. Bu millet buna müsaade etmedi, etmeyecek. Ya da Türkiye ile ilgili efendim şu sorun var, bu sorun var. Ya Allah aşkına on altı yılda biz bu milletle beraber bir bakın hangi sorunları çözdük ya? Bu milletin, Türkiye'nin çözülmeyecek sorunu mu var? Son on altı yıla baktığınızda Allah aşkına çözdüğümüz, milletimizle beraber çözdüğümüz sorunlara bakın. Üzerinden e, e, aştığımız, üstesinden geldiğimiz sorunlara bakın.
Bu ülkenin geçtiğimiz on altı yıla baktığımızda çözemeyeceği sorun yoktur. Yeter ki birliğimizi, beraberliğimizi ne yapmayalım? Bozmayalım. Sağlam duralım. Yeter ki sıkı duralım. Yeter ki birilerinin moralimizi bozmasına izin vermeyelim. Yeter ki birilerinin psikolojimizi bozmasına izin vermeyelim. Kendimize güvenelim. Ülkemize güvenelim. Türkiye'ye güvenelim. Allah'ın izniyle istikbal bu milletin olacaktır kardeşlerim. Bundan emin olun. Buna güvenin. Bununla ilgili hiçbir şüpheniz, endişeniz olmasın. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Çünkü iman varsa imkan da vardır. Biz buna inanıyoruz. Biz on altı yılda bu kadar belayı def ettiysek, bu kadar badireyi atlattıysak, on beş Temmuz'u bertaraf ettiysek, Allah'ın izniyle biz her şeyin üstesinden geliriz. Yeter ki kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edelim. Yeter ki kalbimizde birbirimize karşı sevgi ve muhabbet besleyelim. Kalbimizde haset, kin, nefret gibi çirkin duyguları taşımayalım. Kardeş olalım, birlik ve beraberlik içerisinde çocuklarımızın büyüyeceği Türkiye'yi beraberce kuralım Allah'ın izniyle. Buna imkanımız var. Çünkü buna imanımız var. Ben belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerinden dolayı Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun efendim.